Taksi lazımdır abi.
Trafik vurgun bir ton para. Kırdım bir ton para falan filan yok ortada. Bekledim ver beş aldım on beş. Benlik Mercedes tombala, S-Class Benz yeni kasa. Hepsini sikeceğiz sıra sıra. Madde beş az stres.
Taksi lazımdır abi.
Yeni taktik kap TikTok. Yok tak tak bele taktım glock. Tak tak. Kim o? Murder on my mind. Zen kilo katla katla indir bol ciro. Sadece hakikat fasafiso. Adamım Fransa gazo gazo. Agalar euro vurdum taso. Yok yok dert tasa orospun gibi sikimde yasa yasa. Yeni dans bachata. Hala dolu rat. Şeytana giydirdim tanga. İzlanda Hollanda Espada.
I left color only black. Sanarsın tam Afrika. Frika basar fabrika. Flama kara les Prada. Demuza tu dema saç. Kafamda var tabi katliam muhterem hafız sana evliya. Jeffy Young Peppa Pig. Elmasın boynumda bling. Mario gibi gelir coin. Ice cream baby twist yeah. Tutamam sana kin. Yeter ki siktir git. Orospu sana yok. Timmy gibi cinin peach.
Tut tut tut.
Bulursam sikeceğim. U V P aldım, U V P aldım, U V P aldım, getirin.
İçinde be, bana vurma, bana sokmayın kanka.
Trafik vurgun bir ton para. Kırdım bir ton para falan filan yok ortada. Bekledim ver beş aldım on beş. Benlik Mercedes tombala, S-Class Benz yeni kasa. Hepsini sikeceğiz sıra sıra.
Geldim sete.
Madde beş az stres.
Taksi lazımdır abi.
Yeni taktik kap TikTok. Yok tak tak bele taktım glock.
Bunu da sik, bunu da sik.
Kim o? Murder on my mind. Zen kilo katla katla indir bol ciro. Sadece hakikat fasafiso. Adamım Fransa gazo gazo. Agalar euro vurdum taso. Yok yok dert tasa orospun gibi sikimde yasa yasa. Yeni dans bachata. Hala dolu rat. Şeytana giydirdim tanga. İzlanda Hollanda Espada.
Kapı güney kapı güney kapı güney
Geliyor geliyor geliyor.
Sanarsın tam Afrika.
Adamsınız
Basar fabrika. Flama kara les Prada.
Al amına koyayım.
Bayıldı.
Öldü öldü, vurmayın lan birbirinize.
Kafamda var tabi katliam muhterem hafız sana evliya. Jeffy Young Peppa Pig. Elmasın boynumda bling. Mario gibi gelir coin. Ice cream baby twist, yeah.
Öldüm öldüm. Samet gelene kadar Samet'in de amına koyayım. Kanka Samet'i de sikeceğim şimdi, az kaldı.
Dur amına koyayım, ben ne yaptım diyorum ya kanka, chatim rap dediğin dedim. Eşeksiniz kanka. Dinlemiyorsunuz ki.
Aynen biz eşeğiz kanka. Öldün öldün. H D yemedim kanka yarrak. Öldü.